Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün tekrar bir çeyiz alışverişiyle karşınızdayım. Son dönemde almış olduğum birkaç ürün var. Onları göstereceğim. Eskiden almış olduğum birkaç ürün var. Onları göstereceğim. Kanalıma abone olup like atarsanız ve düşüncelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi hemen videomuza geçelim. Öncelikle BİM'den bu hafta almış olduğum birkaç aktüel ürün var. Onları göstermek istiyorum. İlki şöyle Pirge'nin bir soyucusu. Aslında benim bundan bir tane vardı. Ikea'dan almıştım. Size onu göstermiştim diye hatırlıyorum. Büyük ihtimalle de Ikea videomda göstermişimdir. Şöyle yukarı koyuyorum onu da, Ikea alışverişi videoma gitmek isterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Bunu Beste'de gördüm. YouTube'da çok sevdiğim bir arkadaşım kendisi. Yedeklemek için bunu almak istedim. Çünkü çok önermişti. O yüzden ihtiyacım olmasa da böyle yedeklemek amacıyla bunu aldım. Hemen açıp size gösteriyorum. Şurada dikkat çok keskin gibi bir ibare var. O yüzden bayağı bir sağlam bir ürün sanırım. Yani bayağı kesici bir ürün. Şöyle poşetten çıkıyor. Şu şekilde şurayı jelatinlemişler sanırım, yanlışlıkla elimizi falan kesmeyelim diye. Şöyle bir sebze soyucu diyeceğim ben buna. Bu ürünün fiyatı 25 liraydı. Şimdi geçiyoruz bir diğer aktüel ürünümüze. Paşabahçe'nin Gastro Butik isimli böyle küçük küçük soslukları, mini kaseleri. Bayağı küçük boydalar. Ben bunları böyle büyük sanıyordum ama küçükmüş. Şöyle göstereyim size. Zaten böyle küçük ihtiyacım vardı benim de. Şöyle küçücük bir ürün. Daha önce Lav'ın ürünleri gelmişti böyle. Onlar da çok güzeldi ama almamıştım. Anneanneme almıştım <laughs> sonuncuyu. Bana kalmamıştı. Aklımda olan bir ürün olduğu için kendime de bunu almak istedim. İleride size tarif videoları çektiğimde bunları böyle kullanmak istiyorum. İçine neler koyabiliriz? Mesela yumurta koyabiliriz. Baharat falan koyabiliriz. Tarif videolarında çok güzel olacağını düşünüyorum. O yüzden bunları da aldım. Bunun da fiyatı sanırım 25 liraydı. Kutunun içinden şöyle 6 tane çıkıyor. Bilginiz olsun. Hala büyük ihtimalle bazı BİM'lerde vardır. Sanırım çok kapış kapış satan ürünlerden bir tanesi değil. Şimdi sıradaki ürünümüze geçiyoruz. Sıradaki ürünümüz de şöyle Paşabahçe'nin Elisia uzun bardakları. Çeyiz yapanlar biliyorsunuz ki bu Elisia serisini çok seviyor. Ben de aşırı seviyorum. Çünkü çok şıklar gerçekten. Bunun bende kısa bardakları vardı. Kaseleri vardı 235'lik. Şimdi de böyle uzun olanı almak istedim. Trendyol'da uzun zamandır bu bardakları takip ediyordum. Fiyatları aşırı çoktu. Benimki şu an kaç cc onu söyleyeyim hemen size. Büyük olan bu arada. Ne kadarmış? 445 cc benim şu an elimde tuttuğum. Bir de 235'liği var sanırım. Yine böyle uzun şekilde. Ben bunu Trendyol'dan almadım. Edirne'de bir züccaciyeden aldım ve fiyatı 90 TL. Yani Trendyol'dan değil de böyle züccaciyeden alacağım artık böyle alışverişlerimi. Çok indirimli o ürünler olduğunda Trendyol'dan almayı düşünüyorum. İnternette en son gördüğüm fiyat da bunların küçük olanı 235 diye hatırlıyorum. Onlar da 140 liraydı. Ben bu büyük olanı 90 liraya aldım ve iyi ki de Trendyol'dan almamışım diyorum. Şimdi açıp hemen size göstereceğim. Bu arada kutumuzun içinde 4 adet var. Şöyle size yakından göstereyim. Çok şık bardaklar. Zaten daha önce kaselerini ve kısa bardaklarını göstermiştim. Şimdi de böyle uzunlarını göstermek istiyorum.
Çok güzeller gerçekten ve bayağı ağır ürünler ve fiyatı da bence 90 lira olduğu için çok iyi diye düşünüyorum. Yani böyle 4 tane de bardağımız oldu. İleride belki bunları 8 ya da 12'ye tamamlarım ama çok bardağım olduğu için şu an 8'e ya da 12'ye tamamlamayı düşünmüyorum. Şimdi sıradaki ürünlerimiz şöyle, Instagram'dan beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Bunları BİM'de indirimli olarak gördüm. Şunu 15 liraya, şunu da 50 liraya aldım. Bu sanırım 80 liraya gelmişti. Bu da 40 lira falandı sanırım. Benim gittiğim BİM'de indirim olduğu için bunları da hemen kapmak istedim. Instagram'dan bu arada beni takip etmeyi unutmayın. Aşağıya açıklamalar kısmına da Instagram'ımı koyacağım. Oradan takip ederseniz güncel olarak neler aldığımı ya da indirimli olarak paylaştığım şeyleri de görebilirsiniz. Bu arada Instagram'da çok yakında bir çekiliş başlatacağım. Daha önce bir anket yapmıştım. Elisia'nın kaselerini mi yoksa bardaklarını mı vereyim diye ve kaseler daha fazla oy aldığı için kaseleri hediye olarak size vereceğim. Instagram'da da çekilişime katılmayı unutmayın. 5000 olduğumuzda çekilişimi başlatacağım ve çok az kaldı. Sanırım 300 ya da 200 kişi falan kaldı. Şimdi BİM'den aldığım şu aktüel ürünlerine devam edelim. Öncelikle size bu çift çidarlı bardağı göstermek istiyorum. Bardağımızı size yakından göstereyim. Şöyle içi turuncu sarımsı gibi bir renk. Şöyle. Zaten muhakkak çeyiz yapıyorsanız ve aktüelleri takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Bu sanırım 80 liraya gelmişti. Ben bunu indirimli bir şekilde bir tane son kalmış sanırım. Bir de böyle arada BİM'lerde indirim de oluyor. Denk geldikçe bakıyorum ben de. Bunu 50 liraya aldım. Daha önce istiyordum ama çok pahalı gelmişti. Şu aslında 50 lira şu anda pahalı ama piyasaya bakınca çift çidarlı bardaklar gerçekten çok pahalı ve böyle değişik bir renk olması falan çektiği için bunu almak istedim dediğim gibi. İndirimden 50 liraya bunu aldım. BİM indiriminden diğer aldığım ürün de şu simli fotoğraf çerçevesi. Aslında simli şeyleri fazla sevmem ama 15 lira olduğu için bunu almak istedim. Dedim ki ben kullanmazsam belki annem kullanır. Evime aldığım çerçevelerde böyle silver olduğu için belki bir uyum yakalayabilirim. Yakalayamazsam da anneme veririm diye düşünerek bunu da aldım. Hemen size açıp bunu da göstermek istiyorum. Ya 15 liraya şu an çerçeve bulacağımızı düşünmüyorum. O yüzden böyle bulmuşken almak istedim. Ölçülerini de size söyleyeyim. 20'ye 20'ymiş. Böyle size yakından göstermek istiyorum. İçindeki şu mavi şey çıkabiliyor bu arada. Ben büyük ihtimalle onu çıkarıp kullanacağım. Şöyle çok güzel bir çerçeve. Arkasını da size şöyle göstereyim. Gayet güzel. Fiyatına göre bence gayet güzel bir ürün ve karlı bir alışveriş oldu diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıya onu da yorumlara yazarsınız. Sıradaki ürünümüz de bir züccaciye alışverişi. Bunu supla sanırım bu ama ben bunu böyle orta sehpamda belki üstüne mumlar koyarak kullanırım diye düşünmüştüm. Ya da konsoluma koyabilirim, masama koyabilirim, yemek masama koyabilirim diye düşünmüştüm. O yüzden aldım. Ve bunun fiyatı 5 lira sadece.
Birkaç tane daha vardı. Acaba alsam mı, supla olarak kullanırım, tabaklarımı üzerine koyarım falan diye düşündüm ama almadım. Bir tane yeter diye düşündüm. Bunu da artık orta sehpamda ya da yemek masamda ileride göreceğiz nerede kullanacağımı. Çok güzel bir ürün ama annem dedi ki sanırım boyası sökülebilir. O yüzden yemek takımımla supla olarak değil de orta sehpamda değerlendiririm. Üzerine güzel dekoratif ürünler koyarım diye düşündüğüm için fiyatı da 5 lirayken bunu almak istedim. Şöyle yakından göstereyim size. Biraz değişik bir dokusu var. Şöyle arkası da şu şekilde. Bu da güzel bir şekilde evimde değerlendireceğimi düşünüyorum. Ve sıradaki ürünümüze geçiyoruz. Bunu da biraz önce gösterdiğim supla diyeceğim ona. Onu aldığım yerden aldım. Şöyle Paşabahçe'nin Otto kahve yanı su bardakları. Sanırım bu ürün daha önce BİM'e gelmişti diye hatırlıyorum. Böyle dümdüz bir bardak olması açıkçası benim çok hoşuma gitti. O yüzden bunu da almak istedim. Fiyatını da şöyle size göstereyim. 12,5'tu. Çok uygun geldiği için açıkçası bunu da almak istedim. Çünkü uzun süredir böyle uygun fiyatları ürünler görmüyordum. Sürekli herhalde internetten alışveriş yaptığımız için dışarı çıkıp baktığımızda aslında Trendyol'dan daha uygun olduğunu görüyorum fiyatların. Bu açıdan kesinlikle çeyiz yapıyorsanız züccaciyeleri, BİM aktüellerini falan gezmenizi size tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten Trendyol'dan aldığımız fiyatların çok çok altında ürünler var. Şimdi bunu da hemen size açıp göstereceğim. Şu paketleri açmayı bir türlü beceremiyorum. Bir tek ben mi böyleyim acaba? Şöyle size göstereyim. Çok tatlı böyle küt değil daha çok oval gelen bir kahve yanı su bardağı. Ben bu modeli gerçekten çok beğeniyorum. Böyle sade olması falan da çok hoşuma gitti. O yüzden bunu da almış oldum. Paketimizde de bu arada 6 tane var. Şimdi ben bunu kapatamayacağım. O yüzden anneme götürürüm birazdan. <laughs> Şöyle kenara koyayım kırılmadan. Sıradaki ürünümüz de şöyle Paşabahçe'nin yine Elisia serisi. Bu ikili olan kaseler ve 510 cc'ydi sanırım bunlar. Bunu Trendyol'dan aldım çünkü baktığım züccaciyelerde maalesef bu ürünü bir türlü bulamadım. Instagram'dan takip ediyorsanız yine görmüşsünüzdür. Bu ikili olan 350 liraya satılıyordu bir ay önce falan. Ben bunu 125 liraya aldım. 25 lirada indirim kuponum vardı. Bana 100 liraya geldi. Ya gerçekten iki tane kase için çok fazla bir fiyat farkındayım ama aşırı istiyordum ve 350'den 125'e düşmüşken ve kuponum varken kuponumu da bu ürünle değerlendirmek istedim. Şimdi hemen açıp bunu da size göstereyim. Öncelikle şöyle kutusunu göstereyim. İkili kase olarak geçiyor Elisia serisi. Videoda gösterdiğim bütün ürünlerin linkini aşağıya yazacağım bu arada ve benim aldığım satıcıya özellikle dikkat edin çünkü aldığım günün akşamı direkt verdi kargoya ve bir günde elime ulaştı. Aşırı güzel bir paketlemesi verdi. Şöyle kağıtları sarmışlar. Kutunun dışında ayrıca patpatı vardı. Aşırı güzeldi paketlemesi. Şöyle nasıl gösterebilirim? Diğer kaselerim şu an nerede bilmiyorum. O yüzden onlarla kıyaslayamayacağım. Kusura bakmayın. Bir sürü koli olduğu için hepsi de balkonda duruyor. Tek tek hepsini açamadım.
Ama muhakkak bulmam lazım çünkü çekiliş için size fotoğrafını çekeceğim onun. Zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle çeyiz yapıyorsanız. Şöyle büyük, kocaman iki tane kase. Diğerini çıkarmak istemiyorum. Şöyle o da altta kutusunda bayağı da güzel paketlenmişti. O yüzden bu satıcıyı size kesinlikle tavsiye ediyorum. Şöyle biraz daha yakından size göstereyim. Gerçekten çok şık ürünler. Bunları artık dekorasyonumda mı kullanırım, kahvaltılarımda mı kullanırım bilmiyorum ama artık güzel bir şekilde bunları da değerlendirmeyi düşünüyorum tabii ki de. Şöyle dediğim gibi iki tanesini maalesef ki 100 liraya aldım. Edirne'deki diğer züccaciyeleri de gezeceğim. İnşallah bunları daha uygun fiyatlı bulursam onlarla da size YouTube'da çekiliş yapabilirim. Şimdi gelelim diğer ürünlerimize. Şöyle iki tane double Türk kahvesi fincanı aldım kendime. Bunlar kodsuz olarak geçiyor. Vivas Seramik'ten aldım. Trendyol'dan aldım. Yine kaydet kazan kuponum vardı ve ikinciye %40 indirim vardı. O yüzden bunlar tanesi bana 25 liraya geldi. Ve ikisi bana 50-52 lira gibi bir fiyata geldi. O yüzden çok karlı bir alışveriş oldu benim için. Zaten uzun süredir gözüme kestirdiğim ürünlerden bir tanesiydi. Çünkü biliyorsunuz kahveyi aşırı seviyorum. İkisi dediğim gibi 50 liraya geldi. Birisinde şöyle kafe, birisinde de espresso yazıyor. Yalnız şöyle bir sıkıntı oldu. Hangisiydi o? Size hemen göstereceğim. Şu espresso yazan da şurada bir boya hatası var. Şöyle göstereyim. Nasıl göstersem daha iyi olur. Şurada bir boya hatası var maalesef. Bir de şurada kamerada pek belli olur mu bilmiyorum. Biraz daha uzaktan mı göstersem? Aynen. Şurada bakın kabartı gibi bir şey var. Yani hatalı geldi. Ama kuponumla aldığım için açıkçası bunları geri göndersem tekrar o fiyata alamayacaktım. Çünkü tanesi 50 lira olmuştu. Yani iki katı fiyat ödeyecektim geri yollasaydım. O yüzden geri vermedim. Daha almak istediğim birkaç şey vardı bu Vivas Seramik'ten. Ama maalesef vazgeçtim. İlk ve son alışverişim oldu. Yine de kullanacağım yani. Defolu olsa da ne yapayım, yapacak bir şey yok. Çünkü uygun fiyata aldım. Dediğim gibi Instagram'dan da ulaştım ama maalesef geri dönüş yapmadılar. O yüzden bunları geçiyorum. Bu ürünlerin linkini bırakmak istemiyorum. Çünkü size de hatalı falan gelir. Sonra kötü bir ürün açıkçası önermek istemiyorum size. Ama normalde bayağı sevilen ürünler, bilginiz olsun. Şimdi sıradaki ürünlerimi şöyle görüyorsunuzdur arkamda. A101'den kendime günlük bir yemek takımı yaptım. Sizle onları paylaşacağım. Ben bunları alalı sanırım bir 8-9 ay falan oluyor. O yüzden şu an maalesef fiyatları biraz artmış olabilir. Ama ben aldığımda fiyatları aşırı uygundu. Şu an mesela 20 liraysa ben yarı yarıya aldım diye düşünebilirsiniz. Şimdi hemen açayım hepsini, size tek tek göstereyim.
Mesela öncelikle şöyle bir salata kasem var. Siyah tercih ettim. Zaten biliyorsunuzdur bunun markası neydi? Luminarc öyle bir şeydi sanırım ve temperli cam olduğu için annem bunların kalitesini çok beğendi. Aslında benim yemek takımlarım falan var. Günlük yemek takımı, misafirlik ama böyle arada bir değişiklik olur diye siyahı ben de çok sevdiğim için, eşim de çok sevdiği için böyle siyah tabii yemek takımı oluşturmak istedim açıkçası. A101'den yani kendinize gerçekten çeyiz düzebilirsiniz. BİM'den, A101'den kendinize uygun fiyatlı yemek takımları yapabilirsiniz. Bunları da değerlendirin lütfen. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bir tane şöyle kasemiz var. Kasemizin fiyatı ne kadardı? 30 liraydı sanırım. Bu göstereceğim tabakların arasında en pahalı olan bu kaseydi. Şöyle kasemi de göstereyim. Kasem de şöyle 6 lira mı 7 lira mı neydi bu da? Yani şöyle düşünün. Şöyle günlük kendime 4 kişilik bir yemek takımı oluşturmuş oldum. Ve düz tabaklarım da var. Onları da hemen açıp göstereceğim size. İki tane de şöyle tabak almışım. Bunları da hemen arkaya koyuyorum. Size toplu olarak göstereceğim. Yemek tabağı olarak şöyle biraz önce gösterdiğim kase gibi dokulu bir yemek tabağı seçmişim. Şöyle düşünün. Çok güzel oluyor gerçekten. Şu an kamerada siyah olduğu için belli oluyor mu bilmiyorum ama çok şık bir takım oldu. Ve maliyeti de bana ne kadara geldi? O zaman 150 miydi? 200 mü? Öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum ama bir bakarım ne kadardı diye hatırlamaya çalışırım. Aşağıya açıklamalar kısmında en son size yazarım. Bir de sanırım şunlar kaldı göstermediğim. Bunları da sanırım ben 2 sene önce almıştım. Bayağı uygundu. O zaman 6 liraya mı almıştım? 7 liraya mı ne almıştım? Böyle annem çok beğenmişti. O zaman ben pek aslında beğenmemiştim ama yine de almışım iyi ki diyorum. Şöyle iki tane de pizza tabağım var. Bunlar gerçekten çok büyük ürünler. 32 santim bu arada bunlar. Şimdi böyle yatağın üstüne size böyle güzelce bir dizip ondan sonra tekrar çekimimi yapıp videomu bitireceğim. Şimdi son kez size burada böyle bir göstermek istiyorum. Bir tane şöyle şu kaseden 4 tane var elimde. Çorba kasesi olarak kullanmak için bunu aldım. Şöyle bir tane yemek tabağı gibi bir tabağımız var. Bu biraz dokulu gördüğünüz gibi. Bir de şöyle pasta tabağı olarak yani en alta supla gibi de düşünebilirsiniz. Şöyle bir tabağım var. Yani bu gördüğünüz tabaklardan elimde 4 kişilik var. Şu tabaktan elimde 2 tane var. Sanırım buna böyle meze falan koyarım diye düşünmüştüm. Şöyle 2 tane var. Daha önce de gösterdiğim gibi şu pizza tabaklarından 4 tane var. Bunu mesela peynir tabağı falan, şarküteri tabağı da yapabiliriz. Şöyle kocaman bir salata kasem var. Şimdi bunları size biraz daha yakından güzel bir çekim yapayım. Şimdi kızlar hepsini size yakından şöyle bir göstermek istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi salata kasemiz var bir adet. Şurada en altta düz tabağımız yani tatlı tabağımız, üstünde yemek tabağımız, şurada da kasemiz var. Bundan 1, 2, 3, 4 kişilik yapmışım. Şurada da gördüğünüz gibi. Burada iki tane böyle biraz daha derin tabaklarımız var. Bunlara salata, meze falan bunu kullanamayacağım zamanlarda buna salata ya da meze koyabilirim diye düşünmüşüm. Bunları da annemin sayesinde almıştım. Çok beğenmişti pizza tabağı ama Dediğim gibi peynir tabağı, şarküteri tabağı olarak da kullanabilirsiniz. Ve dediğim gibi A101'den gerçekten çeyiz dizebilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Son ürünlerimiz de bu şekildeydi. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni lütfen Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada daha güncel şeyleri görebilirsiniz ve her gün neredeyse paylaşım yapmaya çalışıyorum. Bu aralar çok sık yapıyorum. Abone olursanız ve Instagram'ımı da takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada çekilişime katılmayı da unutmayın. Instagram'dan çok yakında başlatacağım. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.